Ya siktir git, onu yediysem götümü siksinler benim, tamam mı? 300 metre ötedeyim adam. Ya siktir git. Ben nereye kaçayım Allah için ya. Oha! Ya siktir git ya. Ya ananı göt. Ya ben onu yemedim be. Ya sikeceğim anneni de seni de. Piç! Piç! Çünkü ben öleceğim. Delireceğim kanka ya. Ne? <laughs> Ya bu kadar hızlı yapmıyor bunu. Yapmıyor normalde ya. Vallahi yapmıyor ya. Bak bak. Bak bak. Orospu. <laughs> Ya rola basmama izin vermiyoruz. Lan rol atayım rol. He. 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 He aynen. <laughs> Ne? Onu nasıl yedim? Ya siktirip git ya. Ya siktir git! Orospu çocuğu siktir git! İki yedim ama. <laughs> Esus içtiğimi gördü ya orospu çocuğu. Bırakmıyor, gördün mü? Sikerim ya, yok yok. Alt F4 direkt sikerim, yok.